Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, modelime geçmeden önce iplerimi göstereyim. Pembe ve beyaz kullandım. Pembemin numarası yok ama siz istediğiniz rengi uygulayabilirsiniz. Yazmanıza göre yapabilirsiniz. 3 milim bir de inci kullandım. 21 numara tığ kullanıyorum. Alt tığlamasında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Şu şekilde iki sırada tamamlanan çıtı pıtı bir model oldu hanımlar. Ben inci kullanmayı genellikle çok seviyorum. Bunda da inci kullandım. Dilerseniz siz buralarına inci koymayabilirsiniz de. Tamamen zevkinize kalmış bir durum hanımlar. Dediğim gibi ben farklı olsun istediğim için incili denedim. Şimdi hemen yapılışına da geçelim. Ben modelime devam edeceğim. Sizlere yine de ilk baştan göstereyim. Burada hemen ilk trabzanlarla yapıyoruz. Hemen ilk baştan göstereyim sizlere. İlmeğimizi yapıyorum. Bu şekilde tığımı bir defa doladım. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonra 2, 2, 3 defa da çıkıyorum. Tekrar tığımı bir defa doladım. Aynı tığ battısından giriş yapıp 3 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doluyorum. Tekrar aynı tığ battısından giriş yapıyorum. Bir trabzan oluşturuyoruz buraya da hanımlar. 2 tane yani. 3 defa da çekerek başlama kısmımız aynen bu şekilde. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben modelime dönüyorum. Tekrar buradan kaldığım yerden devam edeceğim. Aynen bu şekilde yaptım. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Hemen incimi de sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ilk başta. Hemen incimin altından giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir incimin altından giriş yaptım. 3, 4, 5 zincir incimin altından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir 1 2 3 4 5 zincir, tekrar kapattım. 5 oldu. Şimdi 6 yapacağım hanımlar. 5 zincir, 6. kipriğimi de uyguladım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Tığımı bir defa doluyorum. 1 2 3 4. tığ battısından giriş yapıp 3 defa da çıkıyorum. Tığımı bir defa doladım. Aynı tığ battısından giriş yapıp önce 1 sonra 2 2 3 defa da çıktım. 1 2 3 zincir. Tığımı bir defa doluyorum. Tekrar aynı tığ battısından giriş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde trabzan uyguluyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Tekrar incimi kapattım. 3 4 5 6 zincir. Hemen incimin altından kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar kapattım. 3 4 5 zincir. Tekrar kapattım. 5 zincir. Tekrar kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. 5 oldu. 3 4 5 zincir. Tekrar kapattım. 6 tane kipriğimizi yaptık. 3 4 5 6 7 zincir. Tığımı bir defa doluyorum. 1 2 3 4. tığ battısından giriş yaptım. Önce bir, sonra 2 2 çıktım. Tekrar bir defa doluyorum. Aynı tığ battısından tekrar bir trabzan daha yaptım. 3 zincir. Tekrar aynı yerden 2 trabzan daha yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Şimdi son olarak bunu da yapayım hanımlar. Hemen beyaz kısmımıza da geçelim. 1 2 3 3 4 5 6. İlk başta 6 zincir çekiyorum. Diğerlerini 5 zincir çekiyorum. 5 zincir incimin altından kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir tekrar kapattım.
5 zincir, hemen altıyı da yapıyorum hanımlar. 6.'yı da yaptım. 1 2 3 4 5 6 7. 7.'yi de yaptıktan sonra 7. zinciri çekiyoruz. Tekrar tığımı bir defa doladım. 1 2 3 4. tığ battısından giriyorum. 1 2 3 zincir. Aynen bu şekilde. Alt kısmımız bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen beyaz kısmımıza geçelim. Burayı ben ütüledim hanımlar. Ütülenmiş hali bu şekilde. Böyle olduğuna durduğuna bakmayın, aldanmayın. Ütüleyince daha güzel duruyor. Şimdi beyaz kısmına geçelim. Bunda devam ediyorum. Şimdi hanımlar, burada da ilk baştan göstereyim. Hemen buradaki ilk yapmış olduğumuz trabzanların arasındaki 3 zincirimizden başlıyoruz. 3 tane kiprik uyguluyoruz. Daha sonra zincir çekerek bu aradaki tığ battısından sabitliyoruz. Şimdi ben modelime devam ettiğim için hemen başlama kısmına gelince sizlere oradan göstereceğim. Hemen ilmeğinizi sabitledikten sonra buradaki ilk baştaki bu aradan girip ilmeğinizi sabitleyip 1 2 3 4 5 zincir aynı yerden kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. Buraya 3 tane kipriği uyguladım. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 3 4 5 6 zincir çektim. Hemen buradaki ortadaki tığ battıdan kapatıyorum. 1 2 3 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Hemen buradaki boşluğa sabitledim. 5 zincir tekrar kapattım. 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Ortadaki tığ battıdan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Hemen buradan sabitliyorum. Beyaz ipimiz biraz daha ince olduğu için hanımlar çok çabuk kanadından ayrılabiliyor. O yüzden böyle aksilikler de olabiliyor. 4-5 zincir kapatıyorum. 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bu şekilde kapattım. Hanımlar, aklıma gelmişken söyleyeyim, hemen belirteyim. Bazı iplerimiz kalın olabiliyor. O yüzden sizlere hemen göstereyim şu şekilde. Modelime de yapmaya devam edeceğim birazdan. Hemen ipinizi alıp şu şekilde esnetirseniz hem örmeniz de daha kolay olur. Modeliniz de daha güzel durur hanımlar. Gerçekten bu ip biraz kalın olduğu için şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim, ben daha önceden biraz daha esnetmiştim. Sizin için örmesi de kolay olsun. Şimdi tekrar modelime dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Hemen burada 3 tane tığ battısı bırakmıştık hanımlar. Hemen ortadan kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip diğer boşluktan sabitliyorum. Burada da ilmeğimiz söküldü. Hemen burayı bir düzeltelim.
Hemen iki zincir çekip ilmeğimi bırakıyorum. Aynen hemen beyazı da buradan sabitleyip modelimi bitiriyorum hanımlar. Aynen bu şekilde. Ütülerken de şu şekilde çekiştirirseniz ya da bu modeli hanımlar tersinden ütüleyin. Bu şekilde elinizle düzeltin. Üzerine de bir tülbent örtüp ütüleyin. Daha kolay olacaktır sizin için. Düz tarafından ütülemesi biraz sıkıntılı. Bazı modellerde tersinden ütülemek gerekiyor. Bence bu model ilk tersinden ütülersek daha güzel olacaktır. Ben tersinden ütüledim. Hemen şu kısmını göstereyim. Şu kısmını göstereyim hanımlar. Tersinden ütüledim. Umarım anlaşılır olmuştur. Kameraya bakmadan sizlere gösterdim ama tekrar göstermek istiyorum. Belki o kısmı çıkmamış da olabilir. Şu şekilde ters kısmını çevirip üzerine bir tülbent koyup hemen bu şekilde ütü basarsanız daha güzel olacak. Hemen şu kısmını ben ütülemiştim. Aynen bu şekilde hanımlar. Gerçekten güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğen butonuna basarsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz hanımlar. Akşam bir tane takipçim, ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Videolarımı sabırsızlıkla beklediği için gerçekten mutlu etti beni. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Siz de düşüncelerinizi, bilgilerinizi ya da yaptığım modellerde, oyalarda olan ya da olmayan kısımlarını bana söylerseniz hani daha dikkat ederim. Tabii bazen video çekerken heyecan da olabiliyor. Bazen unuttuğum kısımlar da olabiliyor. Geçen mesela video çektim. İpimin numarasını vermeyi unutmuşum. Çünkü o gün gerçekten bayağı birkaç kez uğraştım çünkü o videoyu çekmek için. En sonunda videoyu çektiğimde ipin numarasını vermeyi unutmuşum hanımlar.
Böyle de aksilikler olabiliyor. Tabii siz dediğim gibi benim maksadım model çıkartmak. Renkleri kendinizde uygulayabilirsiniz hanımlar. Bunları da bu şekilde belirtmek istedim. Hatam olduysa tekrar özür diliyorum, kusura bakmayın hanımlar. Hala heyecan olabiliyor. Her videoda ayrı bir heyecan olabiliyor gerçekten. Diğer modellerimi görmek için de Gökçenin Oyaları Instagram hesabımdan oradan da inceleyebilirsiniz. Oradan da bana ulaşabilirsiniz hanımlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.